Türkiye'nin en büyük ailesi, yani on altı milyonu aşkın emeklimizin kalbi e, tek bir soruyla atıyor.
Yılın son sürprizi yolda mı diye.
Aynen öyle. İşte bu sohbetimizde sizin için Ankara'daki o fısıltıları, kapalı kapılar ardında konuşulan rakamları ve tabii yüzünüzü güldürmesi muhtemel o müjde ihtimalini masaya yatırıyoruz.
Kesinlikle.
Amacımız burada bir spekülasyon yapmak değil, tamamen Ankara kulislerinden gelen bilgilere, ekonomik gerçeklere ve siyasi atmosfere bakacağız. Rüzgarın sizden yana esip esmediğini beraber okumaya çalışacağız.
Çok doğru bir yaklaşım. Çünkü bu konu milyonlarca hanenin bütçesini, sofrasını, hatta daha da önemlisi yeni yıla girerkenki umudunu doğrudan ilgilendiriyor.
Bir temenninin çok ötesinde yani.
Çok ötesinde artık ekonomik ve sosyal bir zorunluluk haline gelmiş durumda. O yüzden her detayı, her ihtimali konuşmakta büyük fayda var.
O zaman hemen başlayalım. Bu beklentinin temelinde ne var? Yani bu basit bir yeni yıl hediyesi isteği değil, değil mi?
Hiç değil. Bu, zorlu geçen bir yılın ardından bir hak ve acil bir ihtiyaç olarak görülüyor.
iki bin yirmi beşin ekonomik tablosu zaten ortada. Yüksek enflasyon, özellikle gıda, barınma, enerji gibi temel kalemlerdeki o durmayan artışlar ve tabii ki günden güne eriyen alım gücü.
Ve o meşhur makas, yani resmi TÜİK verileriyle sizin her gün yaşadığınız o çarşı pazar enflasyonu arasındaki makas ne yazık ki hiç bu kadar açılmamıştı.
Bu makas bir de kış aylarının getirdiği ek yükle daha da keskinleşiyor sanırım.
Kesinlikle artan doğalgaz faturaları, elektrik faturaları derken talep edilen bu ikramiye artık bir lüks olmaktan çıkıyor.
Bir nefes alma aracına dönüşüyor.
Aynen öyle. Biriken borçları kapatmak, mutfak masrafını karşılamak, en azından bir ay rahat bir nefes almak için hayati bir desteğe dönüşüyor. Yani konunun duygusal boyutundan önce çok somut bir matematiksel gerçekliği var.
Peki bu beklentiyi besleyen somut örnekler de var geçmişte. Mesela Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel verilen o tek seferlik beş bin liralık ikramiye.
Evet, o çok önemli bir emsal oldu. O gün bütçede imkan yok deniyordu ama bir gecede mümkün oldu. Sanırım o ödeme zihinlerde şunu kalıcı hale getirdi. Demek ki siyasi irade istediği zaman emekliye ek kaynak yaratılabiliyor. Doğru, o bir emsal teşkil etti. Ama şunu da unutmayalım, o ödemenin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı gibi çok güçlü, hani tekrarlanamaz bir meşruiyeti vardı.
Özel bir gündü.
Çok özel bir gündü. Şimdi yılbaşı gerekçesi maliye bürokrasisi için belki aynı ağırlığı taşımayabilir. Bu yüzden o emsal hükümet için bir avantaj olduğu kadar o özel bir gündü bu ise her yıl tekrarlanabilir savunmasıyla aşılması gereken bir çıta da olabilir.
Anladım. Yine de psikolojik olarak beklentiyi tavan yaptırdığı bir gerçek.
O kesin.
Bir de bu beklentinin manevi bir tarafı var. Sadece cüzdana girecek bir paradan ibaret değil bu mesele.
İşte geldik meselenin en can alıcı noktasına.
Bu beklenti aynı zamanda bir hatırlanma ve bir değer görme isteği.
Yani unutulmadık deme isteği.
Tam olarak bu. Yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş, prim ödemiş bireylerin, devletim zor günde yanımda hissini duyması için bu tür adımlar kritik. Bakın, ekonomik yoksunluğun özellikle yaşlı bireylerde sosyal izolasyona, yani bir nevi toplumdan kopuşa yol açtığını gösteren çok sayıda araştırma var.
Bu çok acı bir şey. Torununa bir hediye alamamak, ailesini yılbaşı sofrasında rahatça ağırlayamamak.
İşte bu sadece maddi bir eksiklik değil, aynı zamanda manevi bir çöküntü yaratıyor. Bu ikramiye bu anlamda bir sosyal rehabilitasyon aracı olabilir.
Yani bir emekliye yapılan yatırım aslında bütün bir aileyi, hatta toplumsal morali etkiliyor.
Çok daha fazlasını. Ve bu sadece sayısal bir güç değil, Türkiye'de emekli, ailesinin ekonomik ve hatta siyasi görüşünü etkileyen bir kanaat önderi rolü üstlenir çoğu zaman.
Doğru.
Dolayısıyla bir emekliye yapılan yatırım aslında çarpan etkisiyle üç veya dört seçmene dokunmak anlamına gelebilir. Siyasetçiler bu dinamiği çok ama çok iyi bilir.
Peki o zaman madalyonun diğer yüzüne bakalım, Ankara koridorlarına. Orada durum ne? Bir yanda milyonların bu haklı sesi var, diğer yanda da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçe disiplini ve enflasyonla mücadele gibi öncelikleri.
Evet.
Ekonomi yönetimi, uygulanan sıkı para politikası ve orta vadeli program hedefleri gereği bu tür planlanmamış harcamalara doğal olarak e, soğuk bakıyor, değil mi? Evet, bürokrasinin temel endişesi şu: on altı milyon kişiye yapılacak milyarlarca liralık bir ödemenin bütçe açığını büyütebileceği ve piyasadaki para arzını arttırarak enflasyonu tekrar tetikleyebileceği korkusu var. O hassas denge yani.
Aynen. Mali disiplin ile sosyal refah arasındaki o hassas denge, kararın verilmesindeki en büyük zorluk. Bürokrasi Excel tablolarına ve hedeflere odaklanıyor, ancak siyasetin matematiği, ekonominin matematiğiyle asla birebir örtüşmez.
İşte bu noktada siyasi baskı unsurları devreye giriyor sanırım. Muhalefet partileri konuyu sürekli meclis gündeminde tutuyor.
Sürekli soru önergeleri, kanun teklifleri ve o meşhur söylem.
Kaynak yok değil, tercih yok.
Kesinlikle. Muhalefetin o baskısı önemli. Ama asıl belirleyici olan emeklilerin kendisinin Türkiye'nin en büyük ve en organize seçmen kitlesi olması. Sandığa gitme oranları en yüksek kitle.
Hiçbir iktidar bu kadar büyük bir aileyi yeni yıla küskün sokmanın siyasi maliyetini göze almak istemez.
İstemez, isteyemez.
Buna bir de emekli dernekleri ve sendikaların emekli yük değildir vurgusuyla sosyal devlet ilkesini hatırlatan açıklamaları eklenince işin rengi değişiyor. Ekonomi yönetiminin olmaz dediği şey siyasi iradenin bir yolunu bulmalıyız kararına dönüşmeye başlıyor.
Peki, madem siyasi iradenin devreye girme ihtimali bu kadar yüksek, o zaman gelelim en heyecanlı bölüme. Masadaki senaryoları mercek altına alalım. Tüm bu baskı bir araya gelince o olmaz denen şey masada neye dönüşüyor? Kulislerde somut rakamlar konuşuluyor mu?
Elbette konuşuluyor. Hem de çok net bir şekilde. Şu anda masada üç ana formülün olduğunu duyuyoruz ve her birinin arkasında farklı bir strateji yatıyor.
Nedir ilki?
Birincisi, maliyenin en güvenli limanı olarak gördüğü sembolik bir destek niteliğindeki beş bin T L seçeneği.
Bu rakam tanıdık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında verilen rakamın aynısı. Yani bir nevi geleneği devam ettirmek gibi.
Aynen öyle. Bu, maliye bürokrasisinin en yönetilebilir bulduğu en az riskli seçenek. Bütçeyi sarsmadan emeklimizi unutmadık, çam sakızı çoban armağanı bir destek sunuyoruz mesajı vermeyi amaçlıyor.
Ama iki bin yirmi beş enflasyonuyla birlikte beş bin liranın alım gücü de ciddi şekilde eridi.
İşte sorun da bu. Bu nedenle emekliler arasında hiç yoktan iyidir diye karşılansa da beklenen o büyük müjde etkisini yaratmaktan çok uzak kalır. Yani siyasi getirisi düşük, mali riski az bir seçenek.
Anladım. Peki kulislerde ibrenin asıl kaydığı bir seçenek var mı? Yani hem bütçeyi tamamen sarsmayacak hem de emeklinin yüzünü gerçekten güldürecek bir orta yol var.
Var. İşte en çok konuşulan ve ibrenin yavaş yavaş bu yöne kaydığı söylenen ikinci senaryo da bu. Enflasyon ayarlı realist yaklaşım dediğimiz yedi bin beş yüz T L.
yedi bin beş yüz. Bunun mantığı ne?
Bunun arkasındaki mantık şu. Cumhuriyet'in yüzüncü yılındaki beş bin T L'nin bugünkü alım gücüne güncellenmiş hali. Bu, hükümetin sizi enflasyona ezdirmediğimiz gibi ikramiyenizi de enflasyona göre güncelledik demesine olanak tanır. yedi bin beş yüz T L, ortalama bir emekli için kışlık yakacak masrafının önemli bir kısmını veya bir aylık mutfak giderini karşılayabilecek bir miktar. Psikolojik olarak da beş binin oldukça üzerinde duruyor.
Kesinlikle. Ancak bu orta yolun bir riski de var. Acaba yedi bin beş yüz T L ne şiş yansın ne kebap, değil mi?
Yani kimseyi tam mutlu etmeme riski. Aynen. Ne beş bin gibi bu da yetmez dedirtecek kadar düşük, ne de birazdan konuşacağımız diğer senaryo gibi işte bu dedirtecek kadar yüksek.
Bu orta yol her iki tarafı da tam olarak memnun edememe riski taşıyabilir. Yine de şu anki konjonktürde en makul ve en olası çözüm olarak bu rakam öne çıkıyor.
Ve gelelim üçüncü, en çok arzulanan senaryoya. Sizin ifadenizle işte bu dedirtecek rakama. Bu, masadaki büyük müjde ya da siyasi kulislerdeki tabiriyle altın vuruş senaryosu. on bin T L, on bin lira.
Evet, bu en iddialı ve emekliler tarafından en çok beklenen seçenek. Muhalefetin sıkça dile getirdiği bir maaş ikramiye talebine karşı hükümetin verebileceği en güçlü yanıt olur. Piyasaya da ciddi bir can suyu etkisi yaratma potansiyeli taşır.
Bir sürpriz ihtimali yani.
Bu ihtimalin son ana kadar bir sürpriz olarak masada tutulduğu, siyasi atmosferin ve son dakika anketlerinin sonucuna göre değerlendirileceği konuşuluyor.
Peki bu ikramiye tartışmasını hemen arkasından gelecek olan Ocak iki bin yirmi altı maaş zammından bağımsız düşünebilir miyiz? Arada stratejik bir bağlantı olmalı.
İşte meselenin kilit noktası tam da burası. Bu ikramiye bir nevi peşin ödenmiş refah payı veya bir ara zam işlevi görebilir.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Hükümet Ocak ayında maaşlara kalıcı ve yüksek bir refah payı ekleyerek bütçedeki sürekli yükü artırmak yerine tek seferlik yüksek bir ikramiye vererek hem toplumsal tansiyonu düşürme hem de seçimlere kadar olan süreci rahatlatma stratejisini izleyebilir.
Yani size Ocak'ta yüzde beş refah payı vereceğime şimdi tek seferde on bin T L vereyim. Hem sizin acil ihtiyacınız görülsün hem de bütçede kalıcı bir yük oluşmasın mantığı.
Tam olarak bu mantık işleyebilir. Bu durumda verilecek ikramiyenin miktarı Ocak zammının ne kadar olacağına dair de bir ipucu taşıyacak.
İşte bu noktada strateji çok daha karmaşık bir hal alıyor ve takvim her şeyden önemli hale geliyor. Yılbaşına sayılı günler kaldı, zaman hızla daralıyor. Bu süreç hukuken ve idari olarak nasıl işleyecek?
Ödeme için yasal bir dayanak gerekiyor. Mevcut yasalarda yılbaşı ikramiyesi diye bir kalem yok. Normalde meclisten geçecek bir torba yasa maddesi gerekir ama takvim buna uygun değil.
Zaman yok.
Zaman yok. Bu yüzden en hızlı ve pratik yöntem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Kararname yoluyla bu işin bir gecede çözülmesi mümkün. Gerekli teknik altyapı zaten mevcut.
Peki o nihai kararı ne zaman duyabiliriz? Gözler nerede olmalı?
Ankara'daki takvim şu şekilde işliyor. Nihai kararın beklendiği yer yılın son Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı. O kritik toplantı, evet. Bu toplantının yirmi yirmi beş Aralık haftasında yapılması bekleniyor.
Eğer karar olumlu çıkarsa en güçlü ihtimal Cumhurbaşkanı'nın kabine sonrası yapacağı millete sesleniş konuşmasıyla rakamı ve ödeme takvimini duyurmasıdır. Herkesin gözü kulağı o toplantıda olacak.
Ödeme tarihi de yılbaşı ikramiyesi isminin hakkını vermeli. Yani paranın yeni yıla girmeden hesaplarda olması yaratacağı psikolojik etki açısından çok kritik.
Kesinlikle. Hedeflenen ödeme tarihi yirmi dokuz otuz otuz bir Aralık. Amaç, yeni yıla girerken hesaplarınızda o parayı görmeniz. Bankacılık sistemi ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun altyapısı bu tür hızlı ödemelere hazır. Tek eksik o nihai siyasi kararın verilmesi ve imzanın atılması.
Bir de piyasa beklentisi var tabii.
Tabii ki, unutmamak lazım, esnaf ve sanatkarlar odaları gibi kuruluşlar da hükümete emekliye destek verin, piyasa canlansın çağrısı yapıyor. Çünkü biliyorlar ki size verilecek para yastık altına gitmeyecek,
Doğrudan ekonomiye karışacak.
doğrudan tüketime, gıdaya, giyime, faturaya ve mahalle esnafına gidecek. Bu durgunluk sinyalleri veren iç piyasa için yılın son günlerinde hayati bir can suyu olabilir. Bu çarpan etkisi de kararı olumlu yönde etkileyen önemli faktörlerden biri.
O halde şöyle bir toparlayalım. Bir yanda geçim derdiyle imdat diyen milyonlarca emekli, diğer yanda bütçe disiplini diyen bir ekonomi yönetimi. Aradaki bu çekişmede siyasi iradenin ve sokağın sesinin ağır bastığını, ibrenin olumluya döndüğünü görüyoruz.
Evet, rüzgar o yönde esiyor.
Masada beş bin, yedi bin beş yüz ve hatta sürpriz bir on bin T L'lik üç somut formül var. Umutlar tükenmiş değil, ancak zaman hızla daralıyor. Gözler önümüzdeki hafta yapılacak o kritik kabine toplantısında.
Bu durum akla önemli bir soruyu getiriyor. Size son bir düşünce bırakmak istiyorum. Ankara'dan çıkacak bu karar sadece iki bin yirmi altı yılına girerken cüzdanınıza girecek bir para mı olacak?
Yoksa daha fazlası mı?
Yoksa devletin yıllarını bu ülkeye vermiş emektarlarıyla kurduğu o gönül bağını ve sosyal sözleşmeyi nasıl tazelediğinin somut bir göstergesi mi olacak? Yeni yıla girerken beklenen sadece bir ikramiye mi, yoksa yılların emeğinin görüldüğü ve hatırlandığı umut dolu bir başlangıç mı? Cevabı önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz.